Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısını bakanlıkta gerçekleştirdi. Yapılan açıklamada pkk terör örgütünün Irak tarafından yasaklı örgüt ilan edilmesi yönündeki alınan karardan duyulan memnuniyet bir kez daha dile getirildi. Bu yöndeki düşüncenin terör örgütü ilanına doğru evrilmesini bekliyoruz denildi. Öte yandan bakanlık terörle mücadele operasyonlarına ilişkin son verileri de paylaştı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekleştirilen Irak ziyaretinde Askeri Eğitim İşbirliği Mutabakat Muhtırası ve Askeri Sağlık Alanında Eğitim ve İşbirliği Protokolü imzalanmıştır. Anlaşmaların imzalanmasıyla askeri eğitim işbirliği faaliyet alanlarının genişleyeceğini ve askeri ilişkilerimizin daha ileri seviyeye taşınacağını değerlendiriyoruz. Ziyaret esnasında akdedilen stratejik çerçeve hakkında mutabakat zaptı ile ülkelerimizin kalıcı hale gelecek işbirliği vesilesiyle terörle mücadele konusunda daha sağlam zeminde ilerlemesini amaçlıyoruz. pkk terör örgütünün Irak tarafından yasaklı örgüt ilan edilmesi yönünde alınan kararı memnuniyetle karşılıyor. Bu yöndeki tasavvurun terör örgütü ilanına doğru evrilmesini bekliyoruz. Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 54, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 360'ı Irak'ın, 442'si Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 802 terörist etkisiz hale getirilmiştir.